Ankara'mızın interneti temel insan hakkı olarak gören bir Büyükşehir Belediyesi Başkanı var biliyorsunuz. Ankara Şehirler Arası Otobüs Terminali'nde hızlı interneti yolcularımıza, başkentlerimize ve esnafımıza ücretsiz olarak sunuyoruz. Ücretsiz şarj istasyonları kurduk. Vatandaşlarımız telefonlarını ücretsiz olarak buralarda şarj edebilecekler. Kendi şarj cihazlarıyla telefonlarını şarj edebilmeleri için gelen ve giden yolcu katında 50 adet ücretsiz priz oluşturduk.